Rusya Dışişleri Bakanlığı, Güneydoğu'da devam eden operasyonların endişeyle izlendiğini belirterek Türk hükümetine sorunu siyasi yollarla çözme çağrısında bulundu. Türk hükümetini bir an önce şiddeti sona erdirecek ve Temmuz iki bin on beşte kesilen barış sürecine yeniden dönülmesini sağlayacak adımlar atmaya çağırıyoruz. Kürt sorunu e, siyasi çözüm, Kürt sorununa siyasi çözüm bulunmalıdır. İç meselelerin çözümünde zor kullanmaya dayalı yöntemler yeni kayıplara yol açmak ve gerilimi artırarak kestirilemeyecek sonuçlar doğurmaktan başka bir işe yaramaz.
Ama Rusya benim gördüğüm e, Suriye'de ve Irak'ta akıl almaz bir kadın çocuk katliamı yapıyor havadan ve kullandığı yöntem sadece şiddet ve dehşet. Yani iknaya yönelik, konuşmaya yönelik, siyasete yönelik bir çalışma yapmıyor. İlk onlar örnek olurlarsa çok çok güzel olur. Ayrıca e, karşımızda Marksist, Stalinist, Allahsız, kitapsız terörist bir grup var. Bunlar şiddet ve dehşetle Güneydoğu'da Stalinist, proletarya diktatörlüğü kurmak istiyor. Bunlarla demokratik yoldan neyin anlaşmasını yapacağız? Neyin dilini kullanacağız? Adamın bir tane hedefi var. Ya ben burada diyor Marksist, Leninist, Stalinist bir devlet kuracağım diyor. Müsaade ediyor musun, etmiyor musun diyor. Yani masadaki madde şu. Marksist, Leninist, Stalinist, proletarya diktatörlüğünü kabul ediyor musun, etmiyor musun diyor Türkiye. E bize diyoruz etmiyoruz, o zaman savaşacağız diyor. Peki savaşmamak için ne gerekiyor diyoruz. Bunu kabul edersen savaşmayız diyor. E o zaman kurtuluş ne? Kurtuluş yok. Masada da yapacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla Rusya'nın bu konuya akılcı bakacağını düşünüyorum. Gerekirse yeniden bir yazı gönderelim, anlatalım. Ben Putin'e bir yazı gönderdim. Konuyu anlamayacak akılda bir insan değil, yani zeki bir insan, tehlikenin büyüklüğünü görüyor. Türkiye'de Güneydoğu'yu ayırmak isteyen bir siyaset var. Buna müsaade edemeyiz. İslam aleminin en güvendiği topluluğuz, en güvendiği ülkeyiz. Tek güvenlik sağlayacak yapısıyız. Aksi olmaz. Daha dün okul bombalandı. Cami bombalanıyor, pazar yeri bombalıyor ve bunu yapan Sovyet Hava Kuvvetleri, yani Rus Hava Kuvvetleri'ne ait jet uçakları. E, dolayısıyla yani şiddetin en şiddetlisini gösterten bir ülkenin bizi demokratik mücadeleye daveti e, tamam iyi güzel ama kendisi bunu yapmıyor en başta. Bir demokratik mücadele yapılacak adam yok karşımızda. Yani adamın bir tane şartı var. Marksist, Leninist, Stalinist devlet kuracağız. Ne diyorsun arkadaş diyor. Kabul ediyor musun, etmiyor musun diyor. E biz de etmiyoruz, kabul etmiyoruz diyor. O zaman ne olur? İşte bu oluyor. Ama belki yani Selahattin Demirtaş oraya gittiği için nezaketen böyle bir şey konuşmaları gerektiğini düşünmüş olabilirler. Yani Türkiye'nin başka bir yolu olmadığını Rusya çok iyi biliyordur. Bir de ayrıca Türk polisi, Türk askeri çok titiz davranıyor. Bu çetin savaş şartlarına rağmen.